Arkadaşlar herkese selamlar. İkon taktiğini göstereceğim. İkon taktiğini göstermeden önce yan hesabım arkadaşlar çekilişe koyuyorum. Şartları açıklama kısmına yazacağım arkadaşlar. Videonun açıklama kısmındaki bütün şartları yerinize getirmeniz lazım. Sonradan yapılan şartları kabul etmeyeceğim. Kadromuz bu. Yedeklerimiz Kuruf var. Burada gördüğünüz gibi efsane olarak Romario var. Silva var. Ronaldinho'nun ikonu zaten iki tane vardı. Dediğim gibi kadro bu arkadaşlar. Güzel bir kadro, yan hesap bile denilmez. İleri üçlü Eto'o, Romario, Ronaldinho ikonu. Ondan sonra Gerrard ikonu, kaleci Güven ikonu. Yani 5 ikonlu 3, 4, 5, 6, 6 tane de efsaneli kadro. Çok güzel bir kadro. Şimdiden hayırlı olsun diyelim. Şans kimin yüzüne gülerse. Dediğim gibi açıklama kısmındaki şartları yerinize getirmeniz lazım arkadaşlar. Kontrol edeceğim. Hepsini kontrol edeceğim. Yanlış bir şey olursa o kişi kazanamayacak. Yedek talihli kazanacak. O yüzden şartları yerine getirmek, hani özen gösterin oraya arkadaşlar. Ondan sonra şansınız da size çıkar. Bir şartı yerine getirmemişindir, salmışındır. Ve kaybetme hakkına kazanmış olursun böylelikle. Taktiği göstereceğim arkadaşlar. Başka hesaptan göstereceğim.
Arkadaşlar frenin açılışını gösteriyorum. Rummenigge 1, 3 kez Neuer. Matthäus'u tıklıyoruz. 3'te 4'ü indiriyoruz. Oyun tarzına baktık. Çıktık. Şurada. Şuraya kadar indiriyoruz. Beyaz çizgi stoperlerin bakın 3. 84'ün altındaki yerde beyaz çizgi stoperin hani göğe stoper falan hemen onlarla eşitleniyor. Yani bitişinde. WS2. İki kez yanındaki defansa tıklıyoruz. Çekiyoruz yukarı, iki kez Salih.
Ondan sonra Rummenigge 3-4. Burada arkadaşlar sonuna kadar indiriyoruz. Sonra şöyle çekiyoruz. Bir aşağı daha çekiyoruz. Oyun tarzına bakıyoruz. Sonra en yukarı çıkartıyoruz. 3'ü de en yukarı çıkaracağız. 2'ye geçtik. Oradan 1'e. Geri diyoruz. Çıkıyoruz. Tekrar giriyoruz. İki kez Rummenigge'yi tıklıyoruz. Anlaş diyoruz. Yani anladım. Siyah top vereceğini anladım. Çünkü öyle bir dondu ki ekran açılacak diye bekledim, gelmeyince anladım siyah top açılacak. Bunun taktiği var arkadaşlar. Şöyle bir durum var bir de. Arkadaşlar fire göz boyama Konami. İkon vermek istese zaten direkt ver ikon açalım hangisi gelirse. Bunlar göz boyama. Ama taktik budur. Ben diğerini de almadım. Sadece bir fren vardı bakın. Tek. Yani arkadaşlar bunun taktiği bu. Dediğim gibi buna yapacak bir şey yok. Bundan sonraki videolarda parayla nasıl alınır onları atacağım. Ama %100 taktik budur arkadaşlar. Frenin taktiği budur. Artık şansınıza bağlı. Dediğim gibi göz boyamaktır. Sizi fire zorlayacaktır arkadaşlar. Hatta ben bir tanesini aldım. Bir tanesiyle denedim. Yani bakın. Burada duruyor yani. Dağılmadık. Arkadaşlar video bu kadardı. Herkese bol şans dilerim arkadaşlar.